Meyve suyu lekesi ki çıkan en zor çıkarılması en güç lekelerden biridir. Çay lekesi, kahve lekesi ve mürekkep lekesi dediğimiz bu tahta kalemiyle yazdığımız kalem lekesi. Şimdi burada da 40 katına kadar sulandırılmış bir ürün var. 40 katına kadar sulandırdım ve bu lekeleri de 3 saat önce falan yaptım. Özellikle beklesin, kurusun, iyice halının hani arkasına kadar işlesin diye bekledik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu 40 kat sulandırdığımız üründen bakın daha döker dökmez nasıl beyazladığını görüyorsunuz.
Evet.
Lekenin nasıl çıktığını, yok olduğunu görüyorsunuz. Ürün çok etkili bir ürün.
Halı şampuanı.
Tabii bu enzimler sayesinde lekenin üzerine uygulanır uygulanmaz lekeyi yok ediyor. Sonra meyve sebze yıkama fırçamız. Bu bana daha kolay geliyor. Casus süngeri de kullanabilirler.
Hı hı.
Bunların yardımıyla yıkıyorum. Çay lekeleri, kahve lekeleri de çok zordur. Günlük hayatta bayanların çok sorun yaşadığı lekelerdir. Gördüğünüz gibi ürün köpürüyor. Zaten bu yoğun köpük sayesinde en diplere kadar işleyip lekeleri yüzeye çıkarıyor. Durulama gerektiriyor bu anlamda. Evet, hiç uğraştırmadan, çok zaman harcamadan yıkayalım bunu ve yıkanmış, arındırılmış halini bir gözlemleyelim. Köpük gittiğinde halının kirlilik durumunu, temizlik durumunu çok daha rahat görebiliriz.
Zaten akan sular ne kadar şey.
Evet, gördüğünüz gibi gayet kirli ve pis sular yüzeye çıkardı hepsini. Gördüğünüz gibi, evet.
Hala da akıyor.
Şimdi ürüne baktığımızda halıya hiçbir şey kalmadı lekelerden.
Hiçbir şey kalmadı.
Tabi biraz daha arındırmak gerekiyor. Şu an kısa süreli uyguladım.
Evet.
Gördüğünüz gibi son hali budur.
Teşekkürler.